Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı için 5 dakikada tava böreği yapımını göstereceğim. Böreğimiz için milföy hamuru kullanıyoruz. Ben 3 adet hazırlayacağım. Siz kişi sayısına göre malzemeleri azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Kızdırdığımız tavaya 2 adet milföyü koyalım ve arkalı önlü olacak şekilde güzelce kızartalım. Milföy hamurlarımızı sık sık tavanın içerisine döndürelim ki iki tarafı da aynı şekilde kızsın ve güzelce kabarsın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir yorum yaparsanız videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacağınız için bu beni çok mutlu eder. Güzelce kabaran milföy hamurlarımızı ortadan açalım ve içerisine rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini koyalım. Ben peynirli olarak hazırlayacağım. Dilerseniz peynir, sucuk, salam, diğer malzemeleri de ekleyebilirsiniz içerisine. Bol miktarda kaşar peyniri koydum ve kapattım. Diğerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Kalan kaşar peynirini de onun içerisine koyuyorum. Bu böreğimin içerisine acı sevdiğim için çok az da pul biber serpeceğim. Hem rengiyle hem de tadıyla bence daha güzel oluyor. Son bir kez daha çeviriyorum tavamın içerisinde peynirin de iyice erimesi için. Şimdi her iki taraflarına da tereyağı süreceğim ve tavadan alacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Zil işaretini tıklayarak da bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Böreklerimiz bu şekilde çok güzel kızardılar ve piştiler. Şimdi ocaktan alabiliriz. Hemen size içinin kıvamını ve pişmişliğini de gösteriyorum. Sıcak sıcak servis ettiğimizde peynir de tam olarak soğumamış olduğu için harika bir görüntü oluşuyor. Eğer sizler de kahvaltıda hamur işi seviyorsanız ve çok fazla vaktiniz yoksa bunu mutlaka denemelisiniz. Kendim için hazırladığım da bu şekilde. Görüntüsü ve lezzetiyle harika oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.